on iki tane ocak var. on iki imamlar var ya, her birine bir ocak düşmüş. O ocaklar on iki imamların ocağıdır. Eli Beyt'in yani Eli Beyt'in ışığı o ocaklardır. on iki imamlardır. Ocak, ocak bir çevredir, bir toplumdur. O ocak olmasa o ocaktan bir şey hayır olmaz. Ocak bir toplumdur. Toplumun eğer ki birliği varsa o ocak ona derler. Yani ağzına insan yüz bin yere giriyor. Yalnız hepsinde bir şey almıyor. Tek bir yere giden kişi ancak ki o alıyor. Oraya gidiyor, oraya gidiyor, oraya gidiyor, boş. Bir şey alamıyor. Ha, yalnız bir yere giden kişi üzerinde inancı alırsa o alır. Ocaktan yani mizze oradan alınıyor. Yolu bilirsen ondan sonra kendi nefsinle uğraşacaksın. Hersi nefsi indirirsin. Kimseye söz koymuşsun. Kimsenin kalbini kırmayacaksın. Hakkın emrini tutacaksın. Ezilirsin. Talip olacaksın. Talip olmayınca bir şey alamazsın. Önce talip olacaksın. Ondan sonra mizde sahibi kısmetini kabul ederse mizde sahibi sana verecek. Ocak odur. Ocağımız on iki imamdır. Her imamın bir başı bir ocağı vardır. on iki imamdan başka yol karanlıktır. on iki imamın başındaki Ana Fatma'dır. Ana Fatma'yı bilmeyen kişi bir kere maalesef bir şey bilemiyor. İkrarı veren nefsinden uğraşır. Nefis, ben bu işi ikrara veriyorum. Benimle beraber misin, beraber değil misin? Ancak buradan alırsın. Her ne ararsan sende mevcuttur. Marseno çevere kami, Marseno çevere kami, kesema çino, dal budağı matiya, yana Fatma bezemerdiye, madde dünya tarihe de verdi, zare var made vero, Kıratlı Hızır o, ha omido, ha omido. Teveraniyade pakavo pakavo, ah vah vah. Raya kertu gavana avo. Bir cemeliye o Hızır evra meyvane mavo. Ha vayro, ha omido, ha vayro, vayr vayr. Rıza tara kame mavesto, bir kesu bir vahirme, bir cemeli hatire rozana fatva sane, mare vayr veciye, mare vayr be, ma merusune çevere zalim yok, çevere zulüm yok, ha vayro, ha vayro. Babam beni dışarı attı, bana bir şey vermedi. Ben de mecbur kaldım, dedim ya babam beni dışarı atmış, çoluk çocuğu dışarı atmış. Hele bir düzgün dedeye gideyim, gittim düzgün dedeye. Böyle kardı. Ama çarık elinde vardı. Gittim bir gün, bir gece kaldım, iki gece kaldım, iki gece, üçüncü gecede dedim baba bana cevap verin. Meleke de dedi ki geç sana verecekler. Dedim baba ben melekelerin hesabını girmeyeceğim, almayacağım. Bana ses gelirse, o sesi kulağıma gelirse onu alırım. Ben, ben maalesef öbürlere de inanamıyorum. Gitti adam, kayboldu orada yanında. Bir gece bir daha bu ses geldi. Dedi ki kalk, hey ne olur? Git Zevzli Çeşme'de hı hı, çarık, çarıklarını, çoraplarını çıkar at. E dedim ben yalın ayak ne, nasıl oluyor? Ne oluyor? Benim halim nasıl olur? Aha çıkarttım. Ya ayaklarım üşüdü, ben ne yapabilirim? Yok babasının dediğini yapmam dedim. Bir daha daldım. Ne istiyorsun dedim, ses istiyorum. Seda. Ses gelecek ki benim kan kansın. Ben herkesin sesine inanamıyorum. Batın söylüyor yalan, öbürü söylüyor yalan, öbürü söylüyor yalan. Ben ses istiyorum. Çok şükür sesi verdiler. Git Çarıklarını, çoraplarını çıkar. Cevizli çeşme var orada. O cevizli çeşmeden atarsan girersin karın içine. Ya gittim tamam çıkarttım. Ya gittim bir dağın başında benim ayağım üşüdü. Ben ayağım düştü, ben ne yapabilirim? Ha onun da dedi bekle. Bekledim. Ne istiyorsun? Seda istiyorum ha. Seda gelsin ki ben inanayım. Bunun sözünü, onun sözüne gidemem dedi. Batın insanı kandırıyor. Yok. Yalan söylüyor. Biri geliyor böyle, biri geliyor böyle. Yok. Ses gelecek. Bekledim. Bir gün, bir gece daha bekledim. Ses geldi. Dedi git, korkma. Benim hesabım vardır. Çarıklarını, çoraplarını çıkar cevizli çeşmede at. Sana yar olurum dedi. Ses geliyor ama. Yani ses bilmiyorum. Meleke işi değil, batın işi değil bu. Sesi, sesi dinliyorum. Baba, bunun sonu ne olacak? Sonu devam ediyor mu, etmiyor mu? Dedi onun da kendinden ara. Neden nefsini ara. Buraya getiriyor ha. Kendinden ara. Pek dedim. Baba gidiyorum. Sizin sanınız, suretiniz varsa, beyanınız varsa benim yüzümde yel alem ocaklara taş atmasınlar. Çöp atmasınlar. Yazıktır sizin isminize yazık oluyor. Yine kabul etmiyorum. Neyse ses verdiler. Sesini aldım. Ondan sonra geldim. Orada çarıklarımı çıkarttım, girdim, çıktım, geldim. Allah'a şükür. Kaç sene yalın ayak gezdim. O düzgün dedenin sayesinde, o ikrarın sayesinde, inancım sayesinde kaç sene gezdim, bir şey olamadım. Reçberlik yapıyordum, kardan çalışıyordum, oraya gidiyordum. dört beş günlük yol, yalınlık, karın içine gidiyordum, bir şey olmuyordum. Son zamanda dedi sana engel peyda ederler. Dedim ne engeli oluyor? Benim haberim bende yok ki. Babamın karşısına girmişim. Babam demiş ki bu bizi geçecek. Hayda. Babam demiş ki bizi geçmesin diye bana engel oldu. Ne oldu? Gitti kargış etti. Ailem vefat etti. Çoluk çocuğum ortada kaldı. Mecbur kaldım. Şşt, sakalı tıraş ettim.
Ayaklarımı giydim. Sekiz dokuz tane çocuk var. Kim besleyecek? Yağdırıyor musun? Yok. E, mecbur kaldım. Yapmayacaksın ama yaptım. Hasan Efendi dedi, keşke sen giymeyeydin. Baba, hizmet hazır nazır olsun ama baba, yedi tane çocuk var, kimin kapısına gelsin ekmek iste, vermezler sana. Sakalı tıraş ettim, ayaklarımı giydim. Beş altı sene öyle devam ettim. Ondan sonra çoluk çocuğumu getirdim burada. Çoluk çocuk kendini kurtardı, herkes kurtarmış kendini. Çok şükür. Ben de bu hala gelmişim. Bakalım Allah sonumuzu hayır getirsin. Pir ehli kemalli olur. Pir olur. Nefsine hakim olursa pir olur. Nefsine bunu bana ver, bunu bana, bunu bana ver, o pir değildir bir kere. Mürşid olan gibi. Mürşid hazırlıyor ki her bir şey halde etsin. Kime yapıyor? Nefsine yapıyor. Eğer nefsine uyuyorsa, sen ne yaparsan yap, ben sana yarım. O mürşit olmam, olamaz. O olmuyor bir kere. Ha, Rayber geliyor, bir söz koyuyor. Mürşit geliyor, bir söz söylüyor. Onların işi yaştır. Nefsine uymuşlar, yolu kesmiş, almamışlar. Nefse uyuna, nefsine uyan kişi yol almaz. Nefsine uğraşacaksın. Nefis nedir? Hilekarlık yapmıyorsun. Kimsenin karısına bakmıyorsun. Kendi haliyle gelirsen, kendi dediğinden gelirsen, kendi dediğinden gelirsin. Bunun onun sözünü bilemezsen, fazla e, kendinle uğraşacaksın. Bunu yiyeyim, bunu yiyeyim deme. İdareli gideceksen sen, sen, sen ne ararsın hep sende mevcuttur. Pir geldi, vazifenin yerini almadı. Zulma gitti. Rayber geldi, o da gitti. Nefsine uyuyor. Niye? Hakkın emrini tutan nefis pir yok. Mürşid yok. Nefs, nefsini doyuruyorlar. Hakkın emrini bırakmış, nefsini doyuran kişi o, o iş boşa gidiyor. O iş onlarınki boştur. O dünyada kendini kurtaramazlar. Yeri zindandır, zindandır, zindandır.